Bugün çok özel bir yerdeyiz. Bugün neredeyiz? MutluKafe! MutluKafe, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından sosyal sorumluluk projesi kapsamında Down sendromlu bireyleri istihdam eden çok özel bir yer.
Çalışıyoruz. Herkes geliyor, mutlu oluyor, çok mutlu oluyor. Herkes geliyor. Çay yaparız, dost yaparız. Herkes bekliyor. Lütfen gelin, lütfen.
Mutlu Kafe'de hem çalışan özel bireyler hem de müşteriler çok mutlu. Eğer hala MutluKafe ziyaret etmediyseniz gezi rotanıza mutlaka eklemelisiniz.